Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere ESNAF HALKI KAZIKLIYOR MU isimli bir video çekeceğim. Şimdi Twitter'da görüyorum. Diyor ki yani bir porsiyon ete işte örnek veriyorum 500-600 lira para ödedim. İki kişi yemek yedik, 1000 lira geldi. Normalde kuzu bir fiyat <laughs> yani böyle bir şey olabilir mi, ne olacak, ne edecek diye piyasada bir kargaşa hakim sevgili arkadaşlar. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bakın, mal fiyatları ham maddesel olarak baktığınızda sevgili arkadaşlar zaten orada enflasyonist olarak belli bir durgunluğa geldi. Yani 3 aşağı 5 yukarı enflasyonla orantılı bunlar arttı. Ama zaten şimdi mesela genelde enflasyon ortamlarında enflasyonu tamamlayan önemli etken kiralardır, kira artışlarıdır ve bu normalde mal fiyatlarına oranla biraz daha uzun süren bir etki içerir. Yani keza şu anda bu sadece Türkiye'de değil tüm dünyada yaşanan bir problem oluyor. Ya şimdi lafı öyle uzatmadan ben şöyle size bir örnekleme vereyim sevgili dostlarım. Şimdi mesela normalde cadde üzerinde tuttuğun, kiraladığın bir dükkan ortalama olarak 30 bin seviyelerinde işlem görüyordu geçen yıl. Fakat şimdi normalde şu anda hani İstanbul'da bir caddeden bahsediyorum, ara sokaktan bahsetmiyorum. İstanbul'da bir tane caddede yer kiraladım dersen yani böyle standart olarak, yani kalabalığın bile bir iki tık altı olarak bahsediyorum. Ortalama 100 bin lira, 110 bin TL kira değerlerine ulaştı ve kiracısı olanlar ise mevcut kiralarda işlem yaptırmıyor, tefe tüfeğe bakmıyor. Diyor benim dükkanımın diyor değeri 20 bin TL, 20 milyon TL'ye ulaştı zaten diyor. Sen 30 bin lira kira verirsen diyor ben diyor zaten bunu 50-55 yılda anca çıkartırım. Bu benim için kabul edilebilir bir seviye değil. Bunun bana dönüşü ortalama olarak diyor 18 ay, yani 18 diyorum pardon <laughs> 180, yani baktığınızda 15 yıldır diyor. Şimdi böyle bir değerlenme yaptıklarında kendilerinde arkadaşlar ortalama olarak 3 katı birden bu sefer kiralar artmaya başlıyor. İşte bakın burada ne denk geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani hiçbir zaman enflasyon verileri doğru açıklanmıyor. Enflasyon verileri adam akıllı doğru bir şekilde açıklanmadığı için halkın alım gücünden çalınmaktadır bu oran sevgili arkadaşlar. Bir takım bir şeyleri doğru bir şekilde yapsalar şu anda millet yani <laughs> %40, %50 gibi enflasyonlar Türkiye için çok çok komik rakamlar arkadaşlar. Bunu söylememde çok büyük bir fayda var. Şimdi bizim mesela kendimiz inceleme yaparken de adam diyor benim diyor kiram bu kadara çıkıyor diyor. Yani Baş edemiyorsunuz. Baş edemiyorsunuz arkadaşlar, öyle düşünün. Biriniz etti, ikiniz etti, diğerleri edemiyor yani. Çıkartıyorlar. Benim bile şahit olduğum pek çok yer var. Bir tık daha kalabalık yer arkadaşlar. Hani caddesi olarak baktığınızda 230 bin lira kirası. Daha da çarşı içlerine girerseniz arkadaşlar 250-300 bin TL aylık kirası. Bakın bunlar stopaj hariç değerlerde. Ya bu sefer insanlar ne yapıyor? Maaşlar artmış, kiralar artmış, stopajlar artmış değil mi? Bunları bu sefer de aldığı, sattığı ürünün üzerine eklemeye çalışıyor. Tabii burada da işte insanlar bir alıyor, ikincisini alamıyor. Taleple ilgili kısılmalar meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Ve firmaların ciroları yüksek gözükse de gelirlerindeki büyümelere olumsuz yönde etki yapıyor, etki sağlıyor. Şimdi enflasyon o kadar yapışkan bir hale geldi ki yani bize şu anda sunulan şeyler gerçeklikle açıkçası yani biraz daha böyle hani insanları diyorlar ya Haziran'dan sonra düşüş göreceğiz, düşüş göreceğiz diye. Yani düşüş göreceksin de enflasyonda insanların alım gücü çok çok büyük sıkıntıda. Şu anda Türkiye'de TL pahalı diyoruz ama TL pahalı olmasına rağmen insanların alım güçleri ciddi oranda düşmüş durumda. Öncelikli olarak bir takım verileri arkadaşlar doğru bir şekilde açıklamalısınız. Doğru bir şekilde iç talebi canlandırmalısınız ki canlandırdığınız iç talep üzerindeki etkiler üzerinde çalışma yapın. Diğer türlü ne yapacak? Yani bir aile, 4 kişilik bir aile bir dürüm yemeğe gidelim diyecek. Adam akıllı bir yerden hijyenik yani böyle güzel vakit geçirelim diye. Yani adam maaşın orada <laughs> üçte birini mi bırakacak yani? Bu sebepten dolayı şu anda açıkçası bir suçlu bulunmak gerekiyorsa bence bunu esnafa yıkmamalı arkadaşlar. Çünkü mevcut olan para politikaları arkadaşlar, mevcut olan istatistiksel düzen Türkiye'de gerçekten çok büyük bir istikrarsız yaratma eğilimine gidiyor. İnsan şimdi kendi orada kirası ucuz da olsa şunu düşünüyor. Ya bak bu caddede böyle bir endeks oldu. Şimdi benim kendi mülk sahibim de bunu benden talep edecek diyecek. Yani anlatabiliyor muyum sevgili arkadaşlar? Çünkü 30 bin liralara, 20 bin liralara, 40 bin lira daireler kaldı. Yani daireler kaldı arkadaşlar. Bundan 5 yıl öncesine baktığınızda konut fiyatlarının zaten 1000 TL, 1200 TL kirası olduğu yerde bile buradaki kiralar ortalama 7000 TL civarındaydı. Yani bu şu anki mevcut olan rakamın bile çok çok üzerindeydi.
Bu sebepten dolayı arkadaşlar yanıltıcı verilerden ziyade daha güvenilir veriler olmalı ki. Hele ki bir de şimdi tek zam, yani tek bir tane zam yapılacak. Yani bu işlerin açılması vesaire konusunda insanlar, yani özellikle esnafı Türkiye'de gerçekten çok zor günler bekliyor. Yazın tatile gittiğinizde gidebilirsiniz arkadaşlar. Yazın tatile gittiğinizde cebinizdeki paranın para olmadığını diyorsunuz. Oh, ben 10.000 TL biriktirdim, 50.000 TL biriktirdim. Bunun aslında para olmadığını göreceğiniz zaman dilimleri olacaktır. Yani sıkıntı büyük dediğim gibi. Bir bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Yani şimdi böyle bir durum olursa bakın bir de şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Esnaf iyice zora düştü, iyice iş yapılamaz, iyice talep azalması gibi pozisyonlar geldi. Bu sefer ne olacak? Hani hep olan şeyi söylüyorum. Götürebildiği kadar böyle götürecek. Daha sonrasında dediğim gibi torba yasa çıkartacak. Yani esnafa kredi verecek arkadaşlar. Yani bu verdikleri kredi de yatırım kredisi olmayacak. İflas etmemesi için, borç temizlemesi için tarzı şeyler olacak. Yani taşıma suyla değirmen döndürülmeye çalışacak. Yapısal olarak çok büyük bozukluklar var arkadaşlar. Yapısal olarak çok büyük bozukluklar var. Biraz daha ekonominin siyasi algıdan bağımsız bir şekilde olması işleri bu noktaya getirmezdi. Hani ben sizlere bir tane video atmıştım. Yine o videomda da <laughs> çok çıkan olmuştu. Hani Türkiye'de sefalet dönemi başlıyor diye. İşte bunlar arkadaşlar onların öngörüsü. Yani dolar 3 liraymış, 5 liraymıştan ziyade asıl daha farklı bir sorunlar var. Buralarda nasıl çözümler üretilecek? Bunlara odaklanmak gerekiyor sevgili dostlarım. Çünkü sokaktaki piyasayla menkul değerlerdeki piyasa şu aşamada birbirinden aşırı derecede ayrışmış pozisyonda. Bunları gidip de oraya yok ben burası böyle fiyat yükseltmiş, yok şöyle olmuş, oraya ceza keselim, buraya böyle yapalım. Öyle işin içinden çıkamazsınız. Şimdilik söyleyeceğim.